Teknolog YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Poco x3 Pro telefonumla Android'deki en çok fazla telefonu kasan oyunlardan ilk 3'e giren bir oyunu sizlere test edeceğiz. Telefonumuzun sınırlarını zorlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen videomuza geçelim. Değerli arkadaşlar, oyunumuza geçmeden önce sizlere öncelikle telefonumuzun hemen şöyle geliyoruz. Aşağı doğru gidelim. Şurada pile gelelim arkadaşlar ve burada performansı seçelim arkadaşlar. Performansı seçtik, yani pilimizi en üst seviyede kullanacağız anlamına geliyor. Geri dönelim, kapatalım bu tarafı. Hemen şu taraftan da aşağı doğru indirip ışığımızı maksimuma getirdik. Otomatiğini kapattık ve şu anda ışığımızı da maksimuma açtık. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza gelelim. Arkadaşlar, oyunumuzu Asphalt 9'da yapacağız. Ben internetten baktım, ilk 3'e giren oyunlardan arasında yer alıyor. Arkadaşlar, oyunumuzu açtıktan sonra hemen şuradan ayarlara girelim. Ayarlardan size oyun ayarlarını göstermek istiyorum. Ses ve görüntüye geldim. Ve burada gördüğünüz gibi görsel kaliteyi en yüksek seviyeye çektim arkadaşlar. Zaten burada varsayılan var, performans var. Ben burada en yüksek kaliteyi seçtim. Kare hızını 60 yapabiliyoruz zaten. Hemen tekrar dönüş yapalım ve hemen güzel bir şekilde güzel bir oyun oynayalım.
Gördüğünüz gibi oyunumuzu en maksimum performansla oynamaya gayret ettik. Ama telefonumuza şunu söylemek istiyorum. Arka tarafına baktığım zaman elimi değiyorum. Yani hiç sıcaklık hissetmiyorum. Bu videomuzda sizlere Asphalt 9'u denedik. Poco x3 Pro ile maksimum performansla yaptık. Telefonumuza ufak bir takılma dahi söz konusu olmadı. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.